Hepinize selamlar dostlar. GTA Online oynuyoruz. Yanımda oğlum Ali Arslan.
Selam arkadaşlar.
Bakalım bir uyuşturucu imalathanesini basacağız. Kankamızla efsane arabasını da görüyorsunuz. Bakalım süper bir görev bizi bekliyor. Bu kankamızın ismi neydi Ali Arslan? Nereden aldık bunun görevini? Lester mıydı? İsmi Lester'dı sanırım.
Geride
Aa doğru, Gerald'tı. Doğru doğru. Gerald. Aynen. Aynen Gerald. Şimdi kankamız götürüyor bizi bakalım. Ama şoförlüğü kötü bunun ya. Mustafa Şeremet. Kardeş bizi duyuyorsan YouTube'dan gözünü seveyim ya. Bu nasıl bir araba kullanma böyle? Bu arkadaşımız birazcık acemi. Bakalım nasıl. Oo bayağı da mesafe var ya. Yani bu acemi şoför 6 kilometre daha bizi götürebilecek mi bakalım? <laughs> Bakalım neler yapacağız. Oo takımlı makımlı falan filan böyle ilginç bir şey. Nasıl bir görev biz de merak içindeyiz. Los Santos'un arka sokaklarında şimdi çevre yoluna bağlandı kankamız. 5,5 kilometre kaldı. Biraz bas arkadaş bas. Gözünü seveyim ya. Evet bakalım gitmeden bayağı mesafe varmış ama ya Ali Arslan. Değil mi? Tabi dostlar Ali Arslan daha iyi biliyor şehri. O sinema moduna daldı kanka. Sanki süper bir şoförmüş gibi. <laughs> Buralardan bize böyle Miami Vice efektleri yapıyor. Mustafa Şeremet önüne bak kardeş. Evet görüyorsunuz bize de efekt yapıyor.
Bir de içeriden biraz seyredelim. Tekrardan düze alalım. Dostlar inşallah yetiştik yani. 1 kilometreden az kaldı. Görev yerine geldik. Biz tabi böyle paldır küldür adamların mekanına gidiyoruz. Arkadaşlar çok değişik bir Amerikan kasabası. Mustafa kardeşle.
What the fuck are you doing?
Neler oluyor lan? Ne var? Allah da. Eyvah! Çabuk! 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 Eyvah! Eyvah dostlar, demek ki çabuk sık. Evet, indirdim. İndirdik. Oo. Neydi bu kankamızın ismi? Lester'dı değil mi? Yok ya, Gerald'tı.
Macera.
Adamın ismini de hep unutuyoruz. Ama dostlar peşimizi tek bırakacak gibi de değiller.
Sonuna kadar öyle.
Bizden bu pick-up almak için. Ama işlerini bitirdim kanki. Tabii bizim kankimiz. Hayır! Sakın devirme. Kanki düz yola çıksana. Arabayı batıracaksın şimdi. Arkadaşlar bu Kaliforniya'nın çöllerine sürdü arabayı. Eyvah. Oğlum dağılın lan.
The fuck? What the fuck? Fuck!
Evet, görevi geçtik. Görevi geçtik. 10.000 dolar para verdiler.
Yes.
Dostlar bir level daha da atladık. Bu Geralt'ın görevleri güzel. Devam edelim. Buna bir like atalım. Hangisini açalım? Ne dersin? Bunu açalım mı?
Açalım.
Dostlar Mustafa Şeremet kankayla bir göreve daha devam ediyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bazı görevler zor oluyor ama.
Evet.
Acaba nasıl bir görev? Ya Mustafa hep sen kullanıyorsun kanki de. Güzel de kullanamıyorsun. Evet. Go to the Recycle Plant. Dostlar geri dönüşüm tesisi gibi bir yere gideceğiz. Bakalım. Afgan hurdacıların mekanını basacağız. 3,5 kilometre. Arabamız gıcır yalnız. Aman kanki. Daha yeni boyattık. Tabii bizim kanki birazcık. Aman Allah'ım. Tabii Amerika'da olunca bu aksiyonu illa yaşatıyor. <laughs> Kanki bize yolu kısalttı. 1 kilometre kısalttı dostlar. Bizi 50 metreden uçurdu. Kankimin maskesine de bak. Bize şu anda Los Angeles'ta söven sövene. Bu biraz şoförlükte kendini geliştirdi biraz biraz. Size şöyle şehir manzaralı bir seyahat yaptıralım. Manzara güzel ama.
Kanki kaçırma. Oo, mekana geldik. Enter the Rascal Brand. İçine gireceğiz şimdi bakalım. Aman dur kanki ben.
Shit, man down.
Oğlum ateş edeceğin zaman söylesene.
Shit!
Bizim adam direktman sıkıyor.
Yeah, put those guys before you get hurt. Where you gonna go?
Fucking piece of shit.
That's it. Nowhere to escape now. You motherfucker!
You're fucking dead!
Bakalım ben de çatıdan gireyim.
LSV gang! Fuck you, ese. Take cover. Chingate ya.
Hey, pendejo, you know where you're at?
You cock! Protect yourself!
Eyvah kanka.
Carajo.
Eyvah. Kanka neredesin?
Fucking asshole! Aguas! Find cover! Hell yeah! Piece of shit! Where you from, huh? Oh, shit! Don't get hurt! Stay covered! Dead! That ass just took a bala. Hey, douchebag! Hey, the retard over there! Get lost, puto! Aguas! Get the safe! Ah! Fuck! Oh, fuck! Hey, gordo, esquí!
Eyvah kanka.
Hey, cocksucker! Whoa! Keep me covered! Ayuda! Got a man down! Oh! Ah! Say hi to Satan!
What's up, fucking snatch?
Hey, go back to where you came from, Holmes. Time to kill!
Ali Hasan çok heyecanlı. <laughs> Gördüğünüz gibi dostlar, ama heyecanlı gibi gidiyor.
Fuck motherfucking yeah! Get the fuck out of here, bitch!
Eyvah.
Hood.
Hayır.
Fuck you, punk!
Cover me, Vago! Give up! Te voy a asesinar!
Kaçalım.
Get going fucking down!
Ayuda! Man down! Man down!
What's up, fucking snack?
Dostlar halledeceğiz. Alanı terk etti herhalde.
Fuck you, punk!
Dostlar terk edemedik alanı.
Just die already!
Benim peşimdeler.
What's up, fucking snack?
Hey, motherfucker!
Kanki neredesin?
Hey, douchebag!
Kanki neredesin kanki? Sıkıştık kanki senin yüzüne.
Amigo! Necesitamos ayuda!
Gel kanki gel. Oo, burası değil kanki.
Ve geçtik mi dostlar? Geçtik. Süper. Bir görevi daha başarıyla bitirdik dostlar. Süper. Ama benim çok büyük katkım oldu değil mi? Biraz kanki ben o çatıya falan çıktım, adamları indirdim. Onun tabii çok büyük etkisi oldu. Bir görev daha yapalım dostlar. Ne dersiniz? Evet. Mustafa Şeremet de girdi. Bu üçüncü görev dostlar. Oo, askeriyle ilgili bir şeyler var.
Unspeakably hard.
Ama görevler gitgide de zorlaşıyor. Bakalım neler yapacağız. Sence nasıldı Ali Aslan?
Güzel.
Hı?
Güzel.
Güzeldi. Güzel geçtik görevleri. Ama artık bu son görevimiz olsun. Oo, ekip sağlam. Arkadaşlar görüyorsunuz ekibi. O benim araba kanki. Oo, polis istasyonuna gidiyoruz beyler. Ama benim araba kilitli maalesef. Beyler beni takip edin. Geliyorlar mı? Amerika'da karakolu basmaya gidiyoruz. Ulan. Neyse dostlar ben gideyim. Onlar peşimden gelirler illaki. Biraz da. Oo. Arabamızı mahvettik. Kazandığımız bu paralar da arabamızın tamirine gidiyor dostlar. Süper lüks semtimizden indik.
<laughs>
Your girl was fucked up last night.
Beyler gördüğünüz gibi FBI'nin merkezine geldik. Ama bence diğer ikisini bekleyelim. Gel kanki gel. Dikkat çekmeyelim. Tamam kanki gel. Şöyle kenarda oturalım. Çok şükür o diğer iki tane arkadaşımız geldi. Mustafa, Şehmet ve... Hadi beyler. Mekan burası.
Look out!
Aman Allah'ım.
We have a man down over here. Gotta reload. Over there!
Birazcık canım az. Nerede beyler?
Çabuk. Biraz canım çıkmasın. Eyvah eyvah eyvah. SWAT timleri de geldi.
Retard.
Eyvah. İşimizi bitirdiler. Eyvah eyvah eyvah. Oo. Bir kişi kaldı arkadaşımız.
Fucking slob. Get fucked!
Dostlar, bu görevi başaramadık. Biz şimdilik sizlere veda ediyoruz. GTA 5 online oynamaya devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Like atın, abone olun. Görüşürüz.
Dostlar, bizi takip etmeye devam edin.